Karar Gazetesi'nde ve Karar TV'de Temel Karamollaoğlu bir açıklamalar yaptı biliyorsun. Orada ilgi çekici bir açıklama yapmış. Diyor ki Erbakan babasının partisine ihanet etti. Yani Cumhur İttifakı'nı kabul etmemesine rağmen, daha bugün değildi. Bu dün bu sabahki yazıdan bahsediyorum. Evet. Fatih Erbakan, Necmettin Erbakan Saadet Partisi'nin genel başkanı olarak vefat etti. Babalarının genel başkan olduğu partiye ihanet ettiler. Bölmek en büyük ihanettir. Yeniden Refah adını almadan bile hukuka uygun değil. Tayyip Bey'in müdahil olduğu kanaatindeyim. Resmen kapatılan bir parti adıyla yeniden <laughs> resmen kapatılan bir parti adıyla yeniden kurulamaz. Şimdi birincisi şu. Fatih Erbakan nerede ihanet etmiş? Onu sorgulamamız lazım. Babası Saadet Partisi'nin genel başkanıydı diyor. Tamam, öyle vefat etti. Sadece Fatih Erbakan'ı suçlamıyor, aileyi suçluyor. Erbakan'a ihanet ettiler diyor. Ve aslında mutlu olması gereken, gerçekten gurur duyması gereken bir isimle diyor ki yeniden Refah ismini aldılar, o parti kapatılamaz, hukuki değil diyor. Şimdi bölücülük de en büyük ihanettir diyor. Şimdi adama sormazlar mı? Ya sen daha Canan Kaftancıoğlu düne kadar sana katil diyordu. Erbakan'a etmediklerini bırakmadılar. Boncuk boncuk terlettiler. O Erzincan'da bir tane alçak senin liderim dediğin Necmettin Erbakan'a uzaktan küfür etti. Küfür, küfür. Yani o ifadeyi kullanayım ki millet iyice anlasın. Erbakan'a pezevenk dedi şerefsiz.
Diyor ki bir ülkede şeriat kanunları dışında başka bir kanun varsa sen dinden çıkmış olursun. Vay vay vay.
Şimdi sen bu zihniyetle kol kola girmişsin. Camilere karşı çıkıyorsun. Çamlıca Camii'nin bunu niye yaptığını çok büyük diyorsun.
Hangi akıllının başına İstanbul'da Çamlıca'nın tepesine 60 bin kişilik cami yapma gelir ya? 60 bin kişilik cami. Bir kere doldursunlar, ellerini öperim. Bir kere.
Dönüp diyorsun ki Ayasofya'yı ruhuna göre açacağız ve ondan sonra da Erbakan hain oluyor. Osman, Allah aşkına sen Ankara'yı takip ediyorsun, görüyorsun. Ya sen yıllarca yıllarca bu meslekte Ankara sokaklarında, koridorlarında dolaşan bir gazetecisin. Hangisi ihanet? Kemal Kılıçdaroğlu'nun elini kaldırıp Mücahit Kılıçdaroğlu işte Cumhurbaşkanımız deyip
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak
Karşısında Türkiye layıktır, layık kalacak diye slogan atan, Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atanlara Esselamun Aleyküm diye veda etmek mi bölücülüktür, hainliktir, yoksa Erbakan'ın özellikle şu ifadesi, bugünkü ifadesi, Türkiye'ye bir şey kazandırmayacaklarını gördük ve Cumhur İttifakı'na katıldık demesi mi hainlik?
Şimdi şu var Hadi abi. Bugün Sayın Erbakan çok kibar konuştu aslında. Saadet Partisi ile ilgili, Sayın Temel Karamollaoğlu ile ilgili gerçekten Ankara'da gerek siyaset, gerek iş dünyası, gerek her yerde konuşulduğu zaman Saadet Partisi'nin karşılığının neredeyse sıfır noktasına geldiğini söyleyebiliriz. Bakın seçim 14 Mayıs gecesi bunu hep birlikte göreceğiz. Yaşayacağız. Yani Saadet Partisi'nin nerede olduğunu hep birlikte şahit olacağız. Yani asıl ihaneti, Necmettin Erbakan Hoca'ya asıl ihaneti yapan Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'dur. Sayın Erbakan'ın bütün ilçelerini, bakın bütün ilçelerini net bir şekilde. En basit örneği geçtiğimiz günlerde Ayasofya ile ilgili yaptığı açıklamadır Hadi abi. Ayasofya ile ilgili yaptığı açıklamada Ayasofya'nın bir bölümünü yeniden müze yaparız şeklinde açıklaması Erbakan Hoca'nın kemiklerini sızlatmıştır ya.
İhanetin daniskası.
İhanetin daniskasıdır. Yani Ayasofya'nın bir bölümünü müzeye çeviririz diyen bir Saadet Partisi Genel Başkanı var. Bakın bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nden biri söylese eyvallah dersiniz. Yani İYİ Parti'den söylese eyvallah. Ama bunu Saadet Partisi'nin Genel Başkanı söylüyor. Peki Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu Erbakan Hoca'nın Ayasofya ile ilgili neler söylediğini hiç duymadı mı? Hiç bilmiyor mu? Eğer ihanet diyorsa ben size başka bir ihanet diyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal'e ihanet ediyor. Mustafa Kemal'in partisine ihanet eden Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisidir. Bugün yani ihanet aranıyorsa bir de oradan bakalım oraya. Mustafa Kemal'in CHP'siyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'si arasında uzaktan yakından hiçbir ilgi yok.
Ya bir de ihanetten bahsedeceksek, yani Erbakan'ın genel başkanı olduğu Saadet Partisi'nden ayrıldılar, ihanet. O zaman Erdoğan'ın başında olduğu AK Parti'den ayrılan <laughs> iki tane isim var yanı başında. Birisi Davutoğlu, birisi de Ali Babacan. Yani ihanetten bahsedeceksek işte bir tarafa o tarafa bakması lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle Hadi abi. Bu, yani gerçekten şunu söylüyorum ben. Yani muhalefet cephesinde inanılmaz bir tiyatro oynanıyor. Belki biraz sonra bu konuya geleceğiz. İşte Yavuz Ağıroğlu'nun açıklamaları, sonrasında yaşanan gelişmelere baktığımız zaman gerçekten bir tiyatro oynanıyor. Yani Meral Akşener'in duruşu, Koray Aydın'ın duruşu, işte Temel Bey'in az önce sizin tarif ettiğimiz şekilde duruşu, hepsine baktığımız zaman inanılmaz bir tiyatro oynanıyor. Yani bu 14 Mayıs'tan önce Altılı Masa'nın ilk toplantısından bugüne kadar gelen süreci ileride bir sinemada bir film olabilir. Ve bu filmin de baş aktörlüğünde Şahan yapabilir. Bakın, onu da söyleyeyim.
Evet.
Recep İvedik Altılı Masa olabilir. Bu kadar kendiyle çelişen, kendi içinde kavga yapan, kendi içinde birbirini hesaplaşan, komik duruma düşen bir altılı masa gerçeği var karşımızda hadi abi. Yani bunu Türk milleti bunu görüyor.